Evet akşam evet akşam videosu çekiyorum. Birazcık odam dağınık, kusura bakmayacaksınız. Xiaomi Note on üç Pro'dan çekiyorum, telefonumdan, yeni, yeni telefondan video çekiyorum. Böyle bir askılığımız var. O da şu anda dağınık. Şurada iki tane ilacım var. Şurada bir tane Red Bull'um var. Şurada bir tane cüzdan var. Şurada bir tane P S P'm var. Şurada da benim zevk köşem var. Enerji içeceği, kulaklıkla falan afiş mekanlar. Şurada birkaç tane ekran kartımız var. Onları hemen size tanıtacağım. dokuz yüz yetmiş, bin altı yüz altmış Super, altı bin beş yüz, R dokuz iki yüz yetmiş X ve artı on dört tane şurada M iki S S D'miz var. Şurada bir tane dokuz yüz altmışlık, e, ekran kartımız var. Şunun altında bir tane, hiç görmeseniz de bir tane P S dördüm var. Ha, iki gündür açık. Şurada küçük bir tane tabletim var. YouTube diğer videolarımı buradan takip ediyorum. Burada bir tane, e, yirmi dört inç yüz kırk dörtlük bir panele sahip bir Samsung'un monitörü var. Logitech'in bir tane şurada bin seksen p otuz F P S çekebilen bir kameramız var. Burada bir tane Logitech G iki, G iki yüz on üç, e, R G B bir tane klavyemiz var. Şurada bir tane gamepad'im var. Bu gamepad'in incelemesini zamanında çekip atmıştım. Telefonda istediğiniz gibi kurulup açabiliyorsunuz. Android, iOS, Windows'ta da destekleniyor ve artı olarak da şuraya telefonunuzu takabiliyorsunuz. Şurada bir terabaytlık SanDisk'in U S B belleği var. Şurada bir tane Rampage mouse'um var. Şurada bir tane U S B S D kart okuyucum var. Şuradaki S D kartlarımı görüyorsunuz zaten. Şurada bir tane dört yüzlük var. Şurada da bir tane dört yüzlük var. İtti size sekiz yüzlük. altmış dörtlük, yüz yirmi sekizlik, diğer yüz yirmi sekizlik, diğer mouse'larıma geleyim. Razer'ın bir tane mouse'u var. M S I'nin var. Şurada bir tane gamepad'im var. Xbox'ın gamepad'i var. dokuzuncu nesil. Şurada bir tane projeksiyonum var. Şurada bir tane projeksiyonum var. Ee, hem Android hem de büyük ekrana verebiliyorum. Şurada bir tane oyuncu bilgisayarım var. Aşağı yukarı bunun toplanması yetmiş bin, yetmiş beş bin T L'ye falan patladı bana. Hemen kısaca anlatayım. beş bin altı yüz işlemcimiz, kırk sekiz gigabayt RAM'imiz, üç bin altmış Ti ekran kartım var. Cooler Master'ın M L yüz yirmi sıvı soğutmamız var. yedi yüzlük power'ımız var arkada, siz görmüyorsunuz. M S I'nin ekran kartı burada duruyor. sekiz gigabayt iki yüz elli altı bit üç, üç bin altmış Ti ekran kartımız var. Şurada bir tane Mastech ekran kartının üstünde altında bir tane model arabam var. Şurada bir tane şurada bir tane bir iki yüz elli altılık S S D'm var. Bir tane de Şurada bir tane Western Digital'in iki terabaytlık var. Buraya gelecek olursak da burası benim test köşem. Şöyle kısaca hemen bahsedeyim. i üç beş yüz otuz işlemcimiz var. E, dört gigabayt. bin altı yüz altmış Super'im var şurada bir tane. Şurada bir tane bin altı yüz altmış Super'im var. Şurada da iki üç tane S S D'm var. Kioxia'nın var. Yani toplamda şurada üç tane var. bir, iki, üç tane S S D'miz var. Şurada da bir tane mekanik diskim var. dört gigabaytlık oyun testlerini bu bilgisayar üstünden yapıyorum. Siz fazla görmeseniz de. yedi yüz otuz beşlik bir tane power'ımız var. Şurada bir tane Wi-Fi alıcım var. Şurada bir tane fanım var. Şurada gördüğünüz gibi bir tane fanım var. Şurada da diğer RAM'lerimden var elimde. Güç kaynağı alacağım bir tane daha. Ee, yedi yüz otuz beşliğin dışında da bir tane daha yedi yüzlük bir tane power alacağım. Bu da full modüler bir işlemcimizin yanında duruyor. Anakartımız Asus model P yedi otuz beş D L Lux diye bir anakartımız var. i üç beş yüz otuz işlemcimiz var. Şuradaki çıkış bağlantılarını zaten görüyorsunuz. Şurada bir tane termometrem var. on dokuz derece diyor. Şu ortalık şu anda dağınık. Şurada bir tane SteelSeries'in bir tane oyuncu kulaklığı var. Şöyle göstereceğim. Şurada bir tane Razer'ın diğer mouse'u var. Şurada şoförün altında on iki terabaytlık diskim var. Şurada da diğer ekran kartlarım var. Gelecek olursak şurada da diğer güç kaynaklarım ve ekran kartlarım var. Şurada bir tane iki yüz yetmiş X Sapphire'in ekran kartı var. iki gigabayt G D D R beş. Benim diğer oyuncu bilgisayarım olarak adlandırdığımız Steam Deck'im var. Kendi içerisinde iki yüz elli altı beş yüz on iki S D kartım var. Şöyle hatta göstereyim. Şuradan S D kartını çıkartayım. Şöyle göstereceğim. beş yüz on iki gigabaytlık S D kartımız var üstünde. Şöyle S D kartımızı takalım. Şöyle bildiğimiz Steam Deck. Şöyle arkasını da çevireyim hemen. Şurada bir tane tutacağı var. Şurada H P Omen serisinin notebooklarında çıkan sticker'ını yapıştırmıştım arkasına. Burada benim bir önceki dinozorum Xiaomi Mi Max üç büyük telefonum var. Bu telefonum hala çalışıyor ama yazılım güncellemesi vermediği için artık telefonu sapıttı. Şurada bir tane tabletim daha var. Huawei'nin yedi inçlik bir tabletimiz var. on altı gigabayt, bir gigabayt RAM'imiz var. Şuradan başka ilerleyecek olursak şurada bir tane üç bin altmış ekran kartımızın dışında da şurada bir tane projeksiyonum var. Şurada bir tane de, e, Xbox üç yüz altmışım var. Şurada bir tane termal macunum var kendi üstünde.
Şurada iki üç tane daha ekran kartım var. Ee, Asus'un Mining Edition R X dört yüz yetmiş bin elli Ti ekran kartım var. Şurada bir tane yüz yirmi sekiz megabayt P C Express X bir. Anneciğim bir saniye. D V I ve V G A girişi, bu ekran kartımız çalışıyor. yüz yirmi sekiz megabayt. VinFast. Tam model ismini de göstereyim hatta. Nerede yazıyordu? Şurada yazıyor. iki yüz elli altı megabayt ama yüz yirmi sekizlik olarak çalışıyor. Birazcık overclock olmayan bir model. Gördüğünüz gibi odam böyle. Şöyle birazcık dağınık. Ben böyle seviyorum çünkü. Kulaklığım burada. Ha, burada bir tane bozulan bir oyuncu notebook'um var. Bunu yaptırabilirsem yaptıracağım. Yaptıramazsam ceset niyetine burada kalacak. Bunun üstünde de i yedi yedi bin yüz H Q on altı gigabayt RAM, G T X bin yetmiş ekran kartı vardı. Zaten ekran kartından dolayı patladı. Masaüstüm böyle. Gamepad'im, çayım, cüzdanım, saatim. Şurada bir tane daha S S D'm var. Şurada gördüğünüz gibi şurada bir tane akıllı saatim var. Şurada bir tane dört yüz seksenlik S S D'm var. İnceleme videoları tekrardan gelecek. Kanalı takip etmeyi unutmayın.